Zelenski ve Trump.
O, o bizim ailemizde yaşasaydı şu anda intihar etmişti. Yaşamıyordu.
Peki yine de hani sen ona da hakaret etme.
Ya ne hakareti ya?
Onun da bir cevap hakkı var.
Aman bunların hepsi bunlar terbiyesiz insanlar.
Orkun'da da buradan cevap hakkı var.
İnsanın ailesinin akıl hastası olması küçüklük değil,
Ee,
Aynen olabilir.
bir kaderdir. Biz kaderimizi yaşadık.
Kader olabilir. Bunun gen, genetik faktörü de var değil mi hocam?
Var tabii.
Benim çünkü anneannemde falan da
genetik tabii genetik.
Abi,
vardı. O tarafta da var, bu tarafta da var. Geçmiş.
neyse geçelim.
Dünyanın konuştuğu görüntüye geldik. Yani biz hiç böyle siyasi, politik bir şeyler konuşmuyoruz tabii programda. Rahatlayamıyoruz ama dünya şu anda dört saattir bunlarla çalkalanıyor. Verin haydi arkadaşlar. Haydi verin. Ee, Donald Trump ve Zelenski arasındaki tartışma çıktı. Beyaz Saray'da tartıştılar birbirleriyle.
Tarihte ilk.
Hiç böyle bir şey görmedik hayatımızda biz.
Tarihte ilk ya.
Yani e, ve şu açıklandı. Biz Zelenski'yi Beyaz Saray'dan kovduk. Zelenski kendisi gitmedi. Biz kovduk diye de bir yazılı açıklama yapıldı. E, karşılıklı kapıştılar. O ona bir şey dedi. O ona. Zelenski tam ezilmedi ama hani Trump hakaretler etti. Aşağıladı Zelenski'yi.
Ne, ne, neye benzettim biliyor musun abi? Sizin programda Rasim Ozan, Ahmet Hoca falan filan konuşuyor böyle bir ara böyle gergin ortamlar oluyor.
Evet.
Aynı öyle bir ortam oldu biliyor musun? Yani bir spor programı gibiydi.
Çok kötü ya.
Şaşırdım. İlk defa böyle bir şey gördüm ben.
Ay, dünyada bu bir ilk ya. Hani bu tarihe geçebilecek bir şey.
İnanılmaz bir şey.
Abi Trump adamı çocuk gibi azarlıyor şu anda ya.
Evet, neler neler
Ama
Azarlıyor şu anda şu
dedi.
çocuk da susmuyor,
görüntü.
O
devamlı konuşuyor biliyor
Ama
da o da söyledi.
musun?
ama ama şimdi bak bak şimdi beden diline bak. Şimdi Zelenski burada ellerini orta bağlamış ve pasif pozisyonda. Yani bir şey anlatmaya çalışıyor bak.
Sesini de açsanız arkadaşlar.
Ha, bakın şimdi
Sesini de verin alttan.
Altyazı varsa altyazıyı şey yapalım arkadaşlar.
ha, Trump ne yapıyor? Bakın Trump
Altyazılısı vardı.
Altyazı olsun.
Trump
And we are thankful. I said thanks in this cabinet, and not only in this cabinet.
You, you haven't been alone. You haven't been alone. We gave you, through this stupid president, three hundred fifty billion dollars.
I, I said thank you. You voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are
You voted for
Bu, bu,
brave,
your president.
bunun kartın bile yok şu anda
but they had to use our military
O da diyor bizim de
burada masaya koyacak.
equipment.
başınıza gelir diyor aynı şeyler diyor.
Evet.
Our military equipment.
Okyanus o tarafındasın diye çok havalara girme diyor kibarca.
If you didn't
Evet.
Bunları söylüyor.
have our military equipment, this war would have been over in two weeks.
Yani Amerika'yı tehdit ettiğini söyledi. Sonra Trump saygısızlık yaptı dedi.
Your country's in big trouble.
Ama bakın böyle bir kapışma.
Can I answer?
Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Konuşabilir miyim diyor. Hayır konuşamazsın diyor Trump bakın burada.
Your country is in big trouble.
I know.
You're
Cevap verebilir miyim diyor.
Trump
not winning.
Hayır diyor.
You're not winning this.
Trump popülizm oynuyor.
You have a damn good
We, we are
Ya şu anda ben şunu
chance of coming out
staying.
söylüyorum.
okay because
Bir şey size
Şansının içine ettin diyor
of us.
söyleyeyim mi?
falan filan.
We are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
Trump'ı bir güç buraya doğru itiyor. İnşallah sularına bir şey koyulmuyordu Trump'ın.
We've been alone, and
İnşallah.
Öyle mi diyorsun?
we are thankful.
Evet. Trump
I said thanks
You, you haven't been
tamamlayamayacak görevini.
in this cabinet, and not
alone. You
Tamamlayamayacak.
Hayır.
only in this
haven't been alone.
Suikast
cabinet.
We gave
olacak.
I, I
you, through the
Bir şey olacak.
said thank
stupid president, three
Ölecek.
Trump'ta da narsistlik olduğunu görüyor musun abi?
hundred fifty billion dollars.
Ya büyük narsistlik var ya.
Trump, Trump çok
We gave you
Oo, çok büyük.
sıkıntılı
Çok
military equipment,
pozisyonda.
sıkıntı ama kafadan
and your men are
Büyük büyük.
da sıkıntı var gibi yani.
brave, but they had to use our
Trump
Bir de şey diyor sonraki ilerleyen dakikalarda, sen niye takım elbise giyip gelmedin diyor.
military. If, if you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment,
Millet gülüyor orada etraftakiler. Gazeteciler de gülüyor.
Onu da küçümseme olarak, onu da küçümseme olarak görmüş.
Ben diyor savaş bitene kadar küçümseme olarak söylüyor. Ben savaş bitene kadar böyle giyineceğim diyor Zelenski'de.
in two weeks, your country's in big trouble.
bir şey sana söyleyeyim mi?
Wait a minute. No, no, you've done a lot of talking.
Trump ülkeyi ikiye bölmek için konmuş bir adam şu anda.
Your country is in big trouble.
Tabii Zelenski de burada şunu söylemek lazım herhalde.
You're not winning.
Yani ülkesini bu hale getirdi o da.
You're not winning this.
E tabii Batı'ya güvendi. Şimdi o onun zaten golünü yedim diyor.
Batı'ya güvendi.
Ben Batı'ya güvendim.
Doğru.
Sizin için bunlar yaptım.
We are
Trump da diyor ben anlamam diyor. Senin madenlerini istiyorum diyor. Bak net.
Evet. Ne?
O kadar para verdim, parayı verdim.
Çökecek.
E, Trump yani acayip bir adam. Gazze için yaptıklarını görmedin mi?
You haven't been alone.
Bir klip yapmışlar Gazze için.
You haven't been alone.
İnanılmaz bir şey.
İnanılmaz. Biz dün gece yayınladık,
We gave
İnanılmaz bir şey yani.
inanılmaz.
stupid president three
İnanılmaz yani.
Oytun Hocam mesela sana biri böyle yapsaydı, başka bir lider olsa kalkar gider miydi?
hundred fifty billion dollars. Military equipment,
Şimdi burada çok şey yaptı.
Ne
and your men are
Şimdi
diyor mesela el
brave, but they had
burada
hareketlerinden ne anlıyorsun?
our military equipment.
hiç fazla konuşmayacak Zelenski. Ben burada işi bitiriyorum, susuyorum.
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment,
Ee, Amerika Birleşik Devletleri'ni çok seviyorum deyip çıkmalıydı buradan.
Değil mi?
this war would have been over
Evet. Yanlış yapmış.
Çok yanlış.
in two weeks.
Yani çok yanlış yapmış. Onu resmen orada ezmiş orada.
Your
Ya bakar mısınız? Verin biraz daha sesi açın.
Your country is in big trouble.
Yanda Amerikan Başkan Yardımcısı da var. O da eziyor.
You're not winning.
I know.
You're not winning this.
Bak ülken diyor trouble'da diyor. Ülken problem içinde
You have a
Evet.
kardeşim diyor. Çok
damn good chance of coming out okay because of us.
We, we, we are staying, Mister President, we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
Bak.
We've been alone, and we are thankful. I said thanks
Bir de bilmediği
You, you haven't been alone.
in this
dilde de iyi konuşuyor aslında
You haven't
cabinet, and not
Evet.
Zelenski.
only
been alone.
Ona
in this
Ya
We
rağmen kavga ediyor.
cabinet.
gave you, through
zor durumdayız diyor.
I, I
this
Yani çok
Evet.
stupid president, three hundred fifty billion dollars.
paracılık diyor, şudur budur diyor. Yani zor durumdayız diyor, bahsediyor.
you voted for your president.
We gave you military equipment, and your men are brave,
You voted for your president.
Ya
but they had to use
Bunun için oy
inanılmaz.
our
Dünyada bir ilk
verdiniz diyor bunun için diyor.
If, if
bu.
O da biz diyor parayı
You
you didn't have our
verdik diyor.
invited.
military equipment,
Evet, parayı biz verdik. Bizim
O da diyor bunun için ama oy da verdiniz diyor
if you didn't have
silahlarımız diyor.
bizim için diyor.
our military equipment, this war would have been over in two weeks.
Hatta bizim salak Amerikan başkanımız verdi diyor. Biden'a salak diyor.
Your
Can I,
Tabii
country's in big trouble.
can,
stupid diyor
Evet.
can I
president diyor.
Wait a minute.
answer?
No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big
Bak konuşamazsın diyor.
Tamam
trouble.
Hayır diyor.
tabii tabii aynen.
Hayır diyor.
You're not winning.
Konuşabilir mi? Hayır diyor.
I know.
You're not winning this.
I,
Ya inanılmaz.
You have a damn good chance of coming out okay because of us.
we, we, we are staying, Mister President, we are staying in our country, staying strong
Mert Başaran başka bir lider ne yapardı?
Yani, yani böyle çok böyle bir şey görülmediği için yani ama Trump riskli.
from the very beginning of the war. We've been alone, and we are thankful. I said
Yani bu daha önce
You haven't
thanks in this
başka
been alone.
cabinet, and
You
birkaç daha böyle benzer bir
not only
haven't been alone.
şeyler yapmıştı.
in this cabinet.
We gave you, through this stupid president, three hundred fifty billion dollars.
Yani ağzının biraz ayarı yok. Yani bir diplomasi dili kullanmıyor. Tam bir
We
Evet, bu
inşaatçı,
gave you
rezalet.
inşaatçı müteahhit,
military equipment, and your
You voted.
ticari bakıyor olaylara, tamam mı?
men are brave, but they had to use our military.
Putin
What about West?
Benim benim şeyimi
Putin bayram
If you didn't have our
kullanıyorsun diyor.
etmiş midir Putin?
Et,
military equipment,
Invited me.
etmiştir tabii.
You invited me
Putin değil mi?
if you didn't have
to.
İnanılmaz mutlu olmuştur şu anda.
our military equipment, this war would have been over in two weeks.
Benim silahlarımı kullanıyorsun diyor. Benim askerimi kullanıyorsun diyor.
Your
Esasında şu
Ne konuşuyorsun ya?
country's in big trouble.
anda e, Zelenski'yi
Can I answer?
Wait a minute. No, no.
Putin'in eline itti.
You've done a
Can I answer?
Tabii.
lot of talking. Your country is in big trouble.
Tabii. Zelenski muhtemelen Türkiye'ye gelir, ben size söyleyeyim.
You're not winning.
Şöyle olacak,
Zaten
You're not winning.
Zelenski ile Putin anlaşacak, toprak
gelmişti bir hafta önce.
You have a damn good
değişimi yapacaklar.
We are
chance of coming out
Ya o, o da
staying,
okay
o da bir ihtimal artık.
Mister
Diyecek
because of us.
President, we are staying in our
ki toprakları değişelim diyecek, bitirelim bunu diyecekler.
Yani madenlerine çökecekti Trump.
country, staying strong from the very beginning
Evet.
Başka şansın yok diyor.
of the war. We've been alone, and we are thankful.
Ya ama yani
I said thanks
Ama ne kadar kötü yani, ne kadar kötü yani.
You haven't been alone.
çok kötü ya.
in this cabinet, and not only in this cabinet.
Başta sana böyle şey destek. Yıllar önce Saddam'a
We gave you,
I, I
da yaptılar
through this
said
bunu Irak
stupid
thanks.
Savaşı'nda. Sen gir dediler Kuveyt'e, arkandayız dediler.
president, three hundred fifty billion dollars.
Sonra onu da parçaladılar.
Ama Z- Zelenski sonuçta şov dünyasına gelmiş bir insan.
Bilmiyor bu işte tabii.
Yani şey değil, bir devlet adamı, yönetici değil.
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 Hızlı gaza geldi, hızlı milliyetçilik oluşturuldu ve bu hale
Çok çok.
If you didn't have our
getirdiler.
Bir de çok tehlikeli. Şimdi bak bu ülke, dünya için çok enteresan bak, ekonomik ve siyasi olarak tehlikeli bir yerdeyiz.
military equipment, this war would have been over in two weeks.
Çünkü bu tip liderlerin elinde, yani ta, narsist ve böyle çok aşırı egosu olan insanların elinde nükleer güç var.
You've done a lot of
Ya
Ya beyni atsa, şuraya giriyorum dese, bunu yapıyorum dese,
Tabii tabii
Mert,
bir gece kafayı kırsa.
tabii.
sonuçta bunlar aynı dini ve aynı milleti paylaşan. Yani Ruslarla Ukrayna aynı insanlar ya. Yani niye dövüşüyor zaten? Yani orada bir şeylik var.
Ama şey diyor orada Trump sonra, sen bu kadar Putin'den nefret ettiğin için diyor, bu iş diyor barışa bağlanmaz diyor. Senin anlaşmaya gelmemişsin sen buraya diyor.
Hatta onu bilerek söylüyor onu, onu telkin ediyor ona zaten.
billion dollars. We gave you military
O savaşın sürmesi isteniyor zaten.
Bir de bir fotoğraf vardı, bir fotoğraf, tarihi bir kare, onu da verseniz arkadaşlar. Atmış mıydım sana?
You didn't have our military.
Fotoğraf var ya, otuz altıyı verin. Evet bak bu fotoğraf da zaten değil mi? Parmak, nasıl yorumluyorsun beden hareketini?
Ya parmak tamamen yani Zelenski orada bildiğin çocuk duruma düşürmüş.
Zelenski de daha ne yapayım hani eli böyle.
Ya orada bir, bir baba kızıyormuş oğluna gibi durum söz konusu.
Vallahi çocuk o.
Ama işte o kızmasına rağmen epey şey yapıyor. Karşı geliyor. Zaten Trump'ı kızdıran o. Ya burada sussa Zelenski böyle olmayacak.
Evet.
Zelenski de diyor ki herkesin içinde canlı yayında.
O da ezilmiyor.
Ezilmiyor yani, enteresan. Enteresan yani, değişik şeylere gebe yani bu ya bu dünya şu dört yıl çok riskli bir dünyadayız.
Çok riskli bir dünyaya girdik.
Yani bu Trump gibi liderler ne yapacağı belli olmayabilir. Aa, çok enteresan yerlere ateş atabilir dünyayı.
İnsanlar çok daha cüretkar artık.
Çok. Mesela bu kadar böyle bir şey hiç
Evet.
Hiç, hiç, hiç.
biz hayatımızda görmedik yani. Tekrar versenize videoyu.
Cüretkar.
Orada dokunması, dokunuyor,
Doku o eğitiyor mu?
If you didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks.
itiyor, evet. Bu parmak işareti, el hareketleri.
Your country's in big
Şurada
Can I, can,
trouble.
Zelenski kalkıp gitse Oytun
Wait a minute.
can I answer?
Hocam.
No, no. You've done a lot of talking.
Ya ne diyorsun kardeşim deyip gitse.
Your country is in big trouble.
I know,
You're not winning.
Bak ülke,
I know.
You're not winning this.
bak o da biliyorum diyor. Evet, ülkenin
You have a damn good
We, we are
başı dertte, ben de biliyorum diyor Zelenski'ye.
chance of coming out okay because of us.
staying, Mister President, we are
Bak
Yani resmen şöyle
staying in our
mister President
yaptılar.
country.
diye hala seslenmeye çalışıyor.
Yani e, Zelenski bir kukla haline getirilmiş.
From the very beginning of the war, we've been alone.
Bir
Evet.
And we are thankful.
kuklayla eliyle böyle oynatıyor böyle.
I said thanks
Çok yazık
You, you haven't been alone.
in this
İşte
olmuş değil mi?
cabinet and
You
başta o oyuna
not
haven't been alone.
gelmemesi lazımdı.
only in this cabinet.
Geç oldu
We gave you, through
I,
artık yani.
this
I said
Çok geç
stupid
thanks
olmuş.
president, three hundred fifty
Almayacaklar, NATO'ya da almayacağız diyor falan
Evet.
billion dollars.
filan böyle yani hani.
Büyük
Buradan da şu
We gave you
oyuna geldi.
anlaşılıyor.
for your president.
Zelenski'nin acilen Rusya'yla
military equipment, and your men are
You voted for your president.
barışması lazım.
brave, but they had to use our military.
E Rusya alır o zaman her şeyi.
What about
Yok
If you, if you
president?
yani diyecek ki biz bir şey yaptık, siz de bir şey yaptınız.
didn't have our military equipment, if you
Gelin oturalım diyecek, bitirecek
Invited me to
didn't
bu işi.
speak.
Yoksa belli oldu.
have our military equipment, this war would have been
Evet, gidişat bu.
Gidişat bu.
over in two weeks.
Çok ciddi doğal kaynaklarına falan
Your country's in big trouble.
Evet, evet, evet.
şimdi istiyor tabii yani. Bu kadar para verdik istiyoruz diyor.
You've done a lot of talking.
Çökecek ya.
Yani maalesef şeye döndü dünya, farkında mısınız?
Your country is in big trouble.
Yani çok üzücü bir şey.
You're not winning. You're not winning.
Amerika'nın aslında borcu o kadar yüksek ki kimse bunu konuşmuyor.
You have a damn good chance of
Doğru söylüyorsun.
Amerika'nın korkunç bir borcu var.
coming out okay because of us.
Amerika ekonomisi şu an iyi gibi gözüküyor ama bu borçla dönüyor.
In our
Amerika'nın tek gücü şu anda var ya bak, tek tek gücü dolardır.
from the very beginning of the war, and we are thanks in
Dolar rezerv para olmasa Amerika diye bir devlet yok şu anda. Amerika'nın sorunu yok,
You haven't been alone.
this cabinet, in this cabinet.
matbaayla basıyor devamlı. Bastığı için son dönemde altın bu kadar artıyor.
We gave you, through this stupid president, three hundred fifty billion dollars.
Çünkü ciddi şekilde borcu var. Amerika şu anda işte bu başka bölgelerde de yapıyor bunu.
We gave you military equipment.
Gidiyor doğal kaynaklara bilmem ne böyle bir şeyler yaparak kendini
Your men are brave, but they had to use our military
Ya
kurtarmaya çalışıyor.
equipment.
Mafya var yöntemlerle.
If you have our military equipment, if you didn't
dünyadaki dolar serilerinden iki seri olduğu düşünülüyor ya.
Yani onu diyen rivayet
have our military
Onu
var tabii de.
equipment, this war would have been
var, öyle komplo teorileri çok var.
Yok komple değil o.
over in two
Çift seri var.
Ya gerek yok hiç çift yapmasına.
weeks. Your country's in big trouble.
Makine onda abi. Makine onda olduğu için istediği kadar da basabilir yani.
Basıyor.
You've done a lot of talking. Your country is in big trouble.
Ama bir şey yok. Peki Trump'a ne teşhis koyarsın Oytun Hocam? Bir tıp
You're not winning.
I know.
insanı olarak.
You're not winning this.
Şimdi Trump şöyle, e, Trump eskiden de,
You have a damn good chance of coming out okay
We are staying, Mister
ya Trump
because of us.
President, staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
iyi bir tiyatrocu. E, yani iyi bir tiyatro oynuyor. Ya burada bunu inandığı için de yapmıyor.
We've been alone, and we are thankful.
Gazeteler, yani televizyonda gördüğü
I said thanks
You haven't been
zaman iyi oynuyor orada.
in this
alone. You haven't
Çok iyi
cabinet, and not only
been alone.
bir oyuncu.
in this cabinet.
We gave you, through
Yani tiyatral bir
I, I said
this stupid president, three hundred fifty billion dollars.
özelliği de var. Yani Trump evde böyle değildir ama bu işi çok iyi
for
We gave you
götürüyor.
your president.
İyi bir tiyatrocu
military equipment, and
You voted for
aynı zamanda. Yani
your men are brave, but they had to use our
your president.
e, bir
Manik depresif,
military.
değil.
If you didn't have our
bipolar.
Hayır değil.
Yok mu öyle bir şey?
Narsistlik var ama abi.
military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks.
Hayır, ta, yani şöyle tam narsizmi yok ama böyle histrionik dediğimiz, yani böyle baskıcı konuşma, tiyatral konuşma, böyle e, şey olması, yani olayı tiyatralize ediyor.
Your country.
Ediyor.
Evet.
Zelenski'ye ne teşhis koyarsın? Panik atak gelişir mi bu saatten sonra?
Hayır. Hayır gelişme Zelenski e, se, hayır.
Travma sonrası başlar yalnız. Travma
Ze,
Travma. Evet, travma olur.
sonrası başlar.
Zelenski'nin yüzü normal. Yani Zelenski oynamıyor.
Geçmişe nazaran geçmişte çok oynamış.
Şu anda oynamıyor. Zelenski doğal şu anda.
Ama burada bir travma olmuş mudur artık?
Tabii ki o şimdi onu ezdi orada şimdi.
Bak o kadar enteresan bir şey ki ben yıllar önce bir belgeselini seyrediyorum. Bak adam kendi eski karısıyla ilgili öyle enteresan bir canlı yayında yabancı bir programda diyor ki e, ayrılacaksınız diyor eşinize diyor. Sizin diyor işte elli milyon dolar vermeniz lazım diyor. Ne elli milyon doları? bir milyon dolar veririm çok ona diyor. Olur mu diyor, evlilik kaç yıllık karınız? Her şeyi ben yaptım diyor. Her şeyi ben yapmışken ben karıma beş kuruş vermem. Her şeyin başarılı, başarılı bir erkekle evlendi diye bir kadının paranın yarısını alma hakkı yoktur diyor. Yani çok enteresan. Bunu canlı yayında söylüyor ve tarihte bunun kaydı var.
Hmm.
Eski karısıyla Ivana Trump'la ilgili bir milyon dolar vermeye kalkıyor.
Ivana'yla.
bir milyon dolar ne? O bile çok para oldu ona diyor bak. bir milyon dolar için <laughs> bu kadar zengin adam. Ya çok enteresan bir adam.
Bence Zelenski devlet başkanlığını bırakmalı, daha nelerde yorumcu olmalı.
Çok çok enteresan.
Ne dersin Oytun Hocam? Yakışmaz mı? Ya şimdi ezildi içinde adamla üzülüyor insan ama ya işi bu değil ya.
Ya şu, ya ya şimdi bir şey söyleyeyim mi? Bakın hayır bakın bir savaşta gerçekten de e, orada ölenlere yazık.
Yazık orada ölen insanlara.
E, bu adamın orada bir vebali var. Şimdi e, bir savaştaki ülkeyi yönetmek de çok sıkıntılı. Ya bu adam ne yaptığını biliyor esasında. Canı sıkkın Zelenski'nin.
Zelenski'nin evet.
Zelenski şu anda esasında mağdur pozisyonda.
Tabii şu an çok mağdur oldu.
Yani kendi ne yaptığını biliyor, hatalı da olduğunu biliyor. Şu an durumu kurtarmaya çalışıyor ama konuştukça da batıyor artık şimdi. Hiç girmeyecekti baştan.
Bir de şey de yaptı bak.
Evet. Orada gitmeyecektim ya.
Bir de şey de yaptı bunlar.
Evet.
Bak geçenlerde coin çıkardılar. Bu coinle insanları perişan ettiler. Hem karısı adına hem kendi adına Trump coin çıkardı.
Ha, Trump evet Trump.
Yani ilginç ilginç işler yapıyor. Yani normalde bir kocaman bir devletin... Ya, Oytun Hoca'nın dediği bir şey bak. Bir dediği bir şey var ya yıllardan beri. Bazen diyor ya konuya çok gireceğim, girmeyeceğim ama anlayacak o. Bazı şeyleri ben yapıyorum, kıyamet kopuyor. Başka bir böyle fülarlı, entel dantel bir hoca yapıyor diyor. Ne kadar güzel yapıyor diyorlar ya. Bunu yaptığını, Trump'ın yaptıklarını, bak şu çıkardığı coin'i bile herhangi bir Türk, herhangi bir Müslüman, herhangi bir Doğu lideri yapsa var ya, ne gericiliği kalmıştı, ne
Başkası yapsa, evet.
Tabii.
hırsızlığı kalmıştı. Doğulular böyle, şarklılar böyle, şark kurnazı.
Doğru. Doğru.
Bak kimse konuşmuyor. Adam bir coinler çıkarıyor, bir yerlere çökmeye çalışıyor. İlginç. Batı aşırılığı başka değil mi?
Bir gün önce de bir gün önce de ne yaptı biliyor musunuz?
Acayip.
İngiliz Başbakan'a Trump e, sus dedi.
Der abi.
Susturdu. Yani hani devlet de fark etmiyor Trump şu anda. Bu artık bu başka bir seviye.
E bize dedi ya bir ara ben senin ekonomini mahvederim dedi bizim için bir ara.
Evet, evet, evet.
Doları sürdü yukarı doğru. Yani enteresan.
Şimdi Amerika büyük bir güç. Ee, şimdi ve
Diyecekler ki talk show'da niye Trump konuşuyorsunuz ama ya dünya şu anda bununla çalkalanıyor.
yani şöyle, e, şimdi Amerika büyük bir güç.
Biz ne yapalım?
E, dikkatli olmak lazım. Başındaki adam e, normal değil ama unutmayın her normal olmayan adamın normal olmayan bir dili de vardır.
Yani
Yani Trump'la normal bir dille konuşulmaz.
Deli deliyi görünce sobasını saklar ya. Aynen ona biraz bir deli biri lazım yani.
Bravo sana. Yani burada, yani orada da şöyle lazımdı Zelenski'nin.
Hah, orada sen olsaydın Oytun güzel olurdu var ya.
Aynen öyle. Yani bir dakika ya sen.
Ne konuşuyorsun falan derdin.
ne yapardı sen?
Ben dedim ki ya bir dakika kardeşim sen ne diyorsun sen derim. Bir dakika elini indir ve sakin ol. Seni ben duyabiliyorum derdim.
Bir Türk raconu yapardı böyle, indir elini.
Ya ben yapardım mesela.
Biz de yaparız ya böyle, indir.
Bir de hemen derdim mesela. Onu ben hemen Stockholm yapardım saçından başından dedim ki saçlarım bak şöyle başlarında gözünde şu lekeler var. Şöyle olmuş böyle olmuş.
Ha bir dakika bu, bu senin taktiğin zaten.
Tabii benim taktiğim zaten Stockholm
Normalde de Oytun
Tabii tabii
yapardım.
Hoca bunu iyi yapıyor.
tabii.
İşte şu kulağında bu var, gözünde bu var, şey yapar. Az zamanın kalmış.
Kalbinde de, kalbinde şu var ha.
Az zamanın kalmış bir dakika ölebilirsin. Dikkat sinirlenme bir kere.
Şimdi Zelenski Mert Başaran, sen Trump'sın. E pardon. Zelenski sensin, Trump Mert Başaran.
Akıllı ol. Benim geldiğim yayında böyle konuşamazsın bilmem ne falan filan ha.
Sen bir diş etlerine bir bak ilk önce.
<laughs> O ne be?
Ha.
<laughs> Direkt nereden girdin?
O ne abi diş etlerinden ne olur ki falan diyorum.
Şirketten girdin.
Bir anda paniğe soktu beni şimdi.
Tabii sakal, e, boynunun görüntüsü ben bulurum ona bir şey.
Ha.
Saçlara beyazlama, erken ateroskleroz, kulağında kıl, e, kıllı kulak var.
Kıllı kulak niye oluyor?
Çünkü tabii.
Ama hadi sen tıp adamısın. Diyelim ki tıp adamı değilsin.
E, o zaman bu, bu işler böyledir. Birazcık Stockholm yapmak için bilgi gerektirir.
Bilgi gereken.
Biraz çalışıp geleceksin diyor.
Tabii çalışıp geleceksin.
Ha.
Çalışıp geleceksin.
Oradan böyle göbeğine, bacaklarına, ayaklarına her şeyi bulurum ben bir şey.
O Stockholm yapınca ne oluyor peki insan? Karşı
Stockholm.
Ne hissediyor?
tarafta korku, korku mu yani mesela oluşuyor?
Stockholm korku oldu mu itaat edersin. Hmm. Bu şimdi korku oldu. Şimdi Zelenski itaat ediyor şu anda.
Hani korku. Mesela bu telefon dolandırıcılığı da oluyor. Alıyor seni, sen diyor örgüte karıştın diyor. Para vereceksin diyor, adam çıkıp veriyor.
Eyvah diyorsun.
Neden?
Evet, direkt veriyor. Ya profesörler atıyor.
Be- beyin şunu yapıyor. Kaç kurtul, kaç kurtul. Bu şuna benziyor. Deprem oluyor. Hani e, e, masanın altına girip şey yapmak lazım. Değil mi? Kapan ve şey yap.
Çök.
E, çök. Onun yerine ne yapıyor? Adam pencere kendini atıyor.
Evet.
Kaç kurtul, bu da öyle. Şimdi ne yapıyor? Aşırı baskı yaptığı zaman ne yapıyor? Stockholm her dediğini kabul ettiriyor. O diyor evet bu da evet. Yarısını vereceksin. Evet bilerek yapıyor. Yani karşı tarafa baskı yaptın mı bitirirsin.
Korkutarak şey yapıyor işte.
Korkutarak.
Sen Trump olsan daha da ezer miydin? Karşında Zelenski var şimdi.
Hatta yapacağını çok iyi yapıyor hatta şu anda. Eliyle koluyla yapabileceğinin en iyisini yapıyor. O kadar eğitim, eğitimiyle.
Trump şu an Stockholm mu yaptı?
Stockholm yapıyor. Şimdi o hep he diyecek. Şu anda he diyecek. Yarısını alıyorum şeyin.
Ben Zelenski'de olsam orada Zelenski hata yapıyor. Ben Zelenski'nin yerinde olsam bu kadar tartışmayı uzatmam.
Ya mesela
Bıraktırırım, konuştururum. Sonra kendi yorumumu yine konuşmuyorsan, beni konuşturmuyorsan kalkarım derim ama
hayır. Hiç ona, hiç, hiç, hiç ona gerek yok.
Bak şimdi beni siyasi bulacaklar yine ama ben orada one minute çekerdim.
karşılıklı konuşmak işte ben diyemedim biliyor musun?
Ben derim abi.
Ben diyemedim abi. Sen dersin de senin rengin belli, biz renksiziz ya.
Ben derim. Beni nasıl öyle biliyorlar zaten. Ya beni zaten öyle biliyorlar ya.
Biz diyemedik ama öyle demek lazım biliyor musun?
One minute çekeceksin orada.
İşte orada biraz onu yapmak lazım.
Abi ses tonu çok önemli. Bas ses tonuyla bağırmaya
Daha da buraya gelmem bize
Hayır, daha da gelmen
ba-
kalkacaksın ya.
yani. Aynen.
bağırmaya başladın mı bitiyor. Ya bir dakika ya ne yapıyorsun işte? Çek, çek şu elini.
Öyle demek lazım.
Bu.
Evet.
Çok karşılıklı konuşunca kalk kalk.
Ha bir de karşısına o başkan yardımcısı da çok sıkıştırıyor. İki buçuk dakikada o konuşuyor. Burada yok o. O da o da hakaret ediyor.
Kesinlikle. Mesela şimdi Mert Paşa şimdi telefonla oynuyor ya. Bırak şu telefonu ya, şimdi konuşmada izlediğin anda bile ortalık dağılır.
Tabii tabii.
Ha. Stockholm'u açıklasana. Tıp, tıp terimi ne demek Stockholm?
Sto- Stockholm sendromu karşı tarafa şöyle oluyor. Stockholm şu. Ee, Stockholm kentinde e, adamlar banka soygunu yapıyorlar ve rehine alıyorlar. Rehineler üç dört gün sonra rehin alanlara aşık oluyor. Hatta daha sonra içeri atıyorlar bu banka soyguncularını, gidip evlenen oluyor. Bu şu demek. Eğer ağır, ağır stres anlarında siz size baskı yapan insanı sever ve onun tarafına geçersiniz. Bu da Stockholm sendromudur.
Hmm.
Yani ben Mert Başaran'a burada baskı yaparsam benim tarafıma geçer ve her şeyi onaylamaya başlar. Sonuç korktun mu sana tabi olur. Sonuç herkes celladına aşık olur.
Korku itaat ettiriyor.
Mert Trump ne yakışırdı sana Trump soy ismi ha? Bir düşündüm de.
Başaran da güzel be abi. Başaran da güzel ya.
Başaran da güzeldi. Mert Trump.
Ben seviyorum.
Oytun Zelenski.
Oytun Zelenski.
Güzel.
Ama o tip yerlerde bak şey çok yanlış yani. Bu kadar karşılıklı konuşurken çok uzatmaya gerek yok yani. Orada anlaşılmıyor da.
Bir de kamera önünde.
Kakafoni oluşuyor.
Kamera önündesin.
Beden dili çok önemli. Beden dili bak. Beden dili ya. Beden dili nasıl böyle kapsayıcı bak. Trump orada şeyi var mesela. Yani orada şey yap. Bak Mert dinliyor musun beni?
Bak mesela takım elbisesi yok diye takılıyor ya. O tam Stockholm işte.
Tabii o da Stockholm. Tabii.
Tabii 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 eziyor işte.
Tabii.
Stockholm'un kralını yapıyor orada.
Tabii.
Niye takım elbisesi giymiyorsun diyor.
Tabii. Tabii aynen öyle. Bak ne yaptı orada o direktman. Bir de bacakta açık bak dikkat ettin mi? Bu da çok klasik bir oturuştur. Bacaklar açık.
Ha, Trump'ın bacakları açık.
Bu dominans bir oturuştur.
Şurada ayakta göstersene hocam.
Nasıl yani?
Arka, arkandaki ekranda göstersene. Yok bacaklarını aç demedim.
Nasıl yani? Ha şurada.
<laughs> Hani bir git şu ekranda göstersene.
Ha şey diyorsun volde.
Orada çubuklar da var.
Ha bak volde.
Meşhur çubuk bizim, bizim de çubuğumuz var.
Mesela şu konuşma tarzı tiyatral mesela. Konuşayım böyle mesela.
Konuş hocam.
Ha, konuş.
Mert sana bak şunu söylemek istiyorum Mert. Bak Türker var ya bu programda senin hakkında bildiklerimi açıklayabilirim.
Ha, tiyatral.
Yani tiyatral ve şey gibi aynı o e, dublaj sesi gibi konuşacaksın. Öyle konuşur o. Ağzınla konuşur o. Sizin ikinizi de ne yaptığını biliyorum.
Öyle konuşuyor zaten.
Aynen
Konuşması
Aa, ne güzel
böyle konuşur.
da öyle.
yaptı ha.
Aynı Trump'ın Türkçe versiyonu sonra.
Ha, aynen, aynen o böyle konuşur, tamam mı? Ağzından konuşacaksın. Ağzından.
Bak altyazı yazdılar. Mert Trump, Oytun Zelenski.
Heh. Oytun Zelenski.
Yakıştı Mert Trump.
Evet. Ondan sonra hemen şöyle bacakları açıyoruz bakın. Bu bacakları açmak bak şey de var böyle hani otoriteyi şey yapma, ceket ceket çok klasiktir. Ben ceket sahibiyim. Yani komuta bende, bak bunu kapatacağım.
Hmm.
Şu çok korkunç bir durumda şu anda. Yani bu tam böyle hani aynen şey bak bu burada bak itti.
Bak eller de şöyle böyle durması evet.
Bildiğin itti.
İtti ya. Bir geri gelsene.
Yani bir bir <laughs> itti bildiğin.
Geri gelsenize reji. Bir geri gelin, adam itti ya resmen.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Ya bir sus çocuk gibi ya.
Yani akıllı ol diyor ya. Akıllı ol diyor.
Evet ya.
İtiyor böyle yani.
Akıllı aynen öyle
Tamam sus.
Evet itiyor.
itti, aynen öyle. Bak.
Ya diplomasi de bunlar olacak şeyler. Bunlar yani kahvede olur bak.
Bir de şu şu
Kahvede olur.
Ka- kahve kahve muhabbeti bu.
şey bir de bir de
Televizyonda bile olmaz. Ya burada bile olmayacak şeyler bunlar yani.
Olmaz.
bir de diş. Yani diş. Diş bak şu dişi görüyor musun?
Diş ne yapıyor diş?
Diş göster yani. Yani sizi yani işi.
<laughs>
O diş göstermek klasik hayvanlardaki şeydir.
Ya sen oyuncu olsana Oytun Hocam.
Nasıl?
Oyuncu olsana sen.
Abi bak şimdi bunlar zaten sanatçılık, tiyatral, tiyatro bir şeydir zaten.
Bak bunu ikinci kez söylüyorum sana.
Bu adam tiyatrocu. Bak bu adam Oscar'lı tiyatrocu.
Aslında öbürü tiyatrocu biliyorsun. Öbürü
Ünlü.
Aslında evet öbürü
aslında oyuncu. Öbürü tiyatrocu aslında.
Bu, bu, bu yazık mı?
doğru.
Bunun gözünden belli bak sıskalaştı.
E, mesleği o.
Bu tiyatrocu. Tiyatrocu. Botoks var yanlarda.
<laughs> Mesleki
Botoks yaptırmış.
Bu arada bu arada tabii burada
deformasyon. Botoks
Botoks var.
dikkat dikkat çekmek bir şey.
yapıyor. Ekranda Oytun Hoca çok karanlık çıkıyor
Botoks var.
Bu arada enteresan bir konu var.
şu anda.
E, Zelenski biliyorsunuz Yahudidir. Amerika'da da ciddi bir Yahudi lobisi var. E, Trump da bu olaydan sonra ne yaşayabilir o da ayrı bir konu. Yani burada da bak Oytun Hocam değişik bir durum var yani.
Ha. Bak orada değişik bir durum olabilir.
Bir de cüsseyi gördün mü? Cüsseyi gördün mü? Tam testosteronik bir karakter.
Tabii.
Kısa boyun. Sleep apnesi var. Bu gece horluyordur bu.
Horluyor.
Tabii tabii
Ya bunu nereden
<laughs> O nereden
horluyordur.
anlıyorsun ya?
anladı?
Çünkü kısa boyunlu. Bak boynu kısa.
Kısa boyun. Aa.
Bak yelesi de var. Bu gıdığı da var. Bu gece horlar bu.
Bende de apne var. Horlama değil de
Aa.
E tam bu. Bu da evet bu da te, şey bir
aparat takmam gerekiyor.
Kısa boyunluysan horlayabilirsin.
surat. Gö gözlerinin altı ameliyat yapılmış. Ve bezeleri şey aldırmış. Torbayı aldırmış. Göz altı ameliyatlı. Daha yaşlı esasında.
Ya bilmediğin şey yok ya.
Evet.
Bak itti bak orada itti işte. Zelenski de ben ne yapayım baba der gibi duruyor ama ya. Biraz eziklenmiş bak gözlerinde.
Bak şey, diş şey çok önemli. Yani ağzını, dişlerini göstererek konuşuyor.
Evet.
Çok evet.
Buyur hocam alabiliriz.
Tamam.
Evet. Hocam diş göstermek çok büyük bir dominans işaretidir.
Tabii.
Baskı işaretidir.
Bak öyle. Hı.
Ha.
Ha, ya şöyle.
Hı. O dişi görmek diş göstermek değil mi?
Hayır öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Tamam bizdeki öyle, ne yapalım?
Da, dalgacı ve sarkastik. Öyle değil lan, öyle değil.
Ha, nasıl?
Vay be.
Evet.
İşte kardeşim bak başka şu anda izliyorsanız siyasi programlarda böyle değerlendiren çıkmamıştır bu tartışmayı.
Evet. Peki. Peki.
Evet.
Eminim.